BlackSheep MotoGarage'dan herkese selamlar. Ben Yiğit. Bugün Yamaha RayZR ile beraber Ümit konuğumuz. Hoş geldin Ümit.
Hoş bulduk, merhaba.
Videoya başlamadan önce eğer kanala abone olup beğen butonuna basarsanız bizi çok mutlu edersiniz. Yamaha RayZR yeni aldın, sıfır.
Evet. Evet, sıfır.
Yamaha'nın kalitesini tartışmıyoruz ama mutlaka ve mutlaka seni mutsuz eden yönleri de vardır, mutlu eden yönleri de vardır.
Tabii.
Geleneğimizi bozmuyoruz. Seni mutsuz eden yanlarıyla beraber kullanıcı deneyimini aktarırsan başlayalım Yiğit, buyur. Laf sende.
Ya mutsuz eden bir iki yönü var. Forumlarda söylenmemiş. Bluetooth özelliği yok. APP ekranımız var. Telefon şarj ekranımız var. Ama bağlantı için Bluetooth'umuz yok. Bunun için serviste de görüştüm. Servis Türkiye modellerinde 2024 model için Bluetooth özelliğinin olmadığını, Hindistan modellerinde konumuna kadar gösteren GPS sistemi var bunda.
RayZR zaten Hindistan'da üretilip Türkiye'ye geliyor.
Evet.
Yani bütün dünya pazarına benim bildiğim zaten Hindistan'da üretiliyor. Yani Hindistan'a bile böyle özelliklerle gidiyorken buraya bu kadar az özellikle kırpılmış versiyona gelmesi çok üzücü.
Aynen.
Evet, fiyat performans bir makine ama bence şu öndeki MT logosundan yıkıldı insanlar. Ay MT logosu var, anlamsız özellikler koyacağına böyle kaliteli güzel özellikler koysa keşke. Mesela şarj soketi var mı USB?
Yok.
Ekranda bile onun göstergesi hazırken bir USB şarj soketi olmaması da çok büyük içler acısı bir durum.
Aynen öyle.
Çünkü yani hepimiz telefon kullanıyoruz. Onu şarj etmek istiyorsun.
Şarj.
Hoş, şarj soketi olmadığı gibi ben baktım ve görüyorum şuradan bir saklama alanı da yok zaten.
Eldiven saklama alanı yok.
Evet, yani tamamen sel altı ile berabersin.
Sel
Başka neler var söyleyebileceğimize?
Mutsuz eden özellik önde ve alt tarafta çok hafif de olsa bir titreme var. Bunu servis bir parça değişimiyle giderilebildiğini söylüyor ama ne yazık ki tam bir çözüm değil. Bir hafif bir titreme var.
Genel 125 cc klasmanına baktığımız zaman tasarımıyla albenisi olan bir makine.
Evet.
Ama diğer segmentteki rakiplerine baktığımız zaman saklama alanı olmaması büyük bir eksi. Sele altının dar olması büyük bir eksi.
Evet.
Sele altına yarım kask anca sığar. Zaten sen hemen top case'ini almışsın, takmışsın.
Aynen öyle.
Benim bir diğer tedirgin eden şey de mesela şu yan ayaklar.
Evet.
Ya bizim kurye arkadaşlar çok seviyorlar buradan ayakları dışarı atmaya.
Hı.
Arkada oturan arkadaş da ayaklarını dışarı attığı zaman şu motorun genişliğinden daha fazla bir alan kaplıyor ya.
Aynen öyle.
O beni tedirgin ediyor. Arkamda gelen insan ayağını dışarı mı koydu, içeri mi koydu? Ben sürekli onu kontrol ediyorum bir yerden geçerken. Ayağını taktırır mıyım bir yere, başımıza bir şey gelir mi diye.
Ne yazık ki.
Zaten bu ayaklarını yana aça aça süren arkadaşları da takdir ediyorum yani hani <laughs> büyük cesaret. Hoş, bunda da öndeki granajlar dolayısıyla da ayağını yana açamıyorsun.
Evet.
Seni sabit koymaya bu şekilde ayağına zorluyor.
Aynen öyle.
Aslında doğrusunu yapmaya zorluyor ama genel kullanıcı kitlesine baktığınız zaman insanlar şu ayağı şuradan öne doğru atmak istiyorlar. Çünkü scooter dediğimiz alet artık terlik, insanlar alabileceği maksimum rahatlığı almak istiyorlar. Var mı aklına gelen eksi?
Başka eksi. Tekerlekleri ufak.
Evet, çok ufaklar.
Tekerleklerde çok ufak.
Yani ben zaten oldum olası ufak tekerlekli aletleri sevmiyorum. Tedirgin ediyor beni, alışmamışız biz scooter sürmeye çok. Ama çok keyifli, çok pratik küçük alet olduğu için dolayısıyla ufak tekerde beraberinde geliyor.
Evet.
Mesela ben aynaları çok içeride buldum.
Aynaları aslında yeterli. Biraz daha dışarı olsa daha iyi olacak ama bu sefer dışarı olduğunda da senin dediğin gibi ayna da çok dışarıya çıkmış olacak. Çünkü motorun eni dar.
Daha minnak bir motor.
Evet. Aslında bu Neos var. Neos'la aslında birebir. Geçen sene Neos'um vardı.
Evet.
Aynı. Sadece 125'lik hali.
Neos da ilgimi çekti. Bu alet de benim ilgimi çekti. Neden ilgimi çekti? Hindistan pazarında bunu piyasaya sürerken hibrit teknolojisi var diye sürüyorlar.
Evet.
Burada asist diye bir özelliği var.
Asist var.
Ben gene şöyle bir araştırdım. Reale 125'te de vardı öyle bir özellik RKS'nin.
Evet.
Akü biraz daha büyük. O büyük aküden varyatörden biraz destek alıp senin kalkışına bir tık yardım ediyor.
Aynı. 3 saniye.
Bunda da aynı sistem var. Böyle 3-5 saniye ama tamamen durmadan da devreye girmiyor.
Girmiyor.
Tamamen durması lazım motorun. Orada şöyle bir kurnazlık var bence. Bu biraz da emisyon değerleriyle oynamak için. Yani start stop zaten bütün teknoloji olarak işte 5 saniyeden uzun durmuyorsan kesinlikle yakıt tasarrufu sağlayan bir şey değil.
Evet.
Aksine işte marş dinamondan yiyen bir özellik oluyor.
Evet.
Biraz emisyon değerlerini düşürmek için yapılmış böyle küçük tatlı kurnazlıklar, biraz da işte hibritçi, asistçi arkadaşlar var, destek veriyorlar diye pazarlama stratejisi olduğunu düşünüyorum.
Evet. Aynen öyle.
Aküsünün amperajını bilmiyorum, boyutunu da bilmiyorum ama Reale'den yola çıkarak ve bu motorla ilgili hiçbir hibrit, asistif o sürüş desteğine dair Yamaha'nın bilgi vermemesi dolayısıyla işkillendiriyor. Böyle bir tamam yani aslında orada biraz pazarlama hilesi var dedirtiyor.
Evet. Start stop'un bana göre bir özelliği yok.
Benim arabamda da var start stop. İlk yaptığım şey arabaya binince o start stop'u kapatmak.
Kapat. Aynısını.
Marş dinamosu çok pahalı.
Çok pahalı.
Yani sürekli dur kalk dur kalk dur kalk. PCX gibi aletlerde varyatörden hareketle birlikte marş dinamosu kullanıyor. Zaten marş dinamosu yok onda. Hareketle birlikte çalışıyor. Bu çok mantıklı.
Evet. Çok mantıklı.
Yani sana ileride mekanik bir arıza olarak dönmeyecek.
Evet.
Ama mesela burada marş motoru var galiba. Yanlış biliyor da olabilirim.
Var.
Yanlış biliyorsak düzeltsinler. Ya marş motorumu ben bozmaktansa abi start stop'u kapatırım. O kadar cık yakıt tasarrufu da yapmayı vereyim diye düşünüyorum kendimce.
Ya motorda yakıt tasarrufu yapılacak bir durum yok bana göre.
Evet.
8 beygirlik bir motor.
Activa ile kafa kafaya zaten.
Activia'nın bir tık önünde diyebiliriz.
Minik.
Activia'dan Activia'ya kalkışta denedik. Fark atıyor.
Acaba o işte hibrit olma durumunun belki minik de olsa bir etkisi var mı? Bir de genel yorumlarda alt devirlerin torkunun çok düşük olduğunu söylüyorlar.
Belki.
Belki kalkışta onu böyle elektrik desteklemiş olmak istemiş olabilirler.
Olabilir. Ya, Yamaha'nın genel özelliği zaten kalkışa önem veriyor. Bir güç istiyor.
Yamaha zaten çekimden önce de konuştuk. Yani cimri ya, hiçbir şey koymayayım motora.
Evet.
Yani fiyatından bağımsız konuşuyorum. Evet, uygun fiyatlı bir scooter. Yamaha kalitesini işte 100 bin bandında alabiliyorsun. Okey, 90 küsurlarda lansman fiyatıyla başladı. Şu an 100 bin üstüne çıktı. Çok güzel, çok hoş Yamaha kalitesini aldık ama yani bu kadar motoru kırpıp göndermenin Hindistan versiyonuna göre de bence bir anlamı yok. ABS yok bir kere motorda.
Yok. Yani bu paraya şu anda liste fiyatı 142 bin civarında. Bu paraya değer mi? Tartışılır.
Evet, özellik olarak yani şimdi 140 bin bandında Çinli rakiplere baktığınızda Veriyor da veriyor.
Evet. Veriyor da veriyor.
Zaten motor oturuyorsun, bu ekran seni bir selamlıyor.
Evet.
O LCD'ler, renkli ekranlar. Casio saatten gene hallice bir ekranı var. <laughs> Zaten orada bir tane üstte ya devir göstergesi de değil o.
Değil.
Maksimum yapacağın hıza kadar çıkan bir tane bar var. Bilmiyorum, biz alışmamışız, devir göstergesi değilse o ne işe yarar? Zaten motorun yaptığı hız 90-95 max. Hani yokuş aşağı sallarsanız belki.
Evet.
Zaten yapabileceği hızı biliyorsan oradaki o göstergeye de ihtiyacın yok.
Yok.
Anlamsız bir pazarlama stratejisi daha. Bunun yerine böyle daha tatlı özellikler olsaymış. Özellikle yeni başlayan biri için ABS olmadığı için kesinlikle ben kendi adıma önermiyorum başlangıç motoru olmasını.
Ben de.
Çünkü çok tehlikeli, ön tekeri kaydırdığınız zaman geçmiş olsun, düşersiniz. Arka teker zaten kampana, disk fren hak getire. Tamam, bunlar hep fiyatını kırpmak için, fiyat performans olmasını sağlamak için ama güvenlikten ödün vermek bence burada geçerli sayılabilecek bir hareket değil. Yani 5 lira daha fazla olsaydı ABS'si olsaydı önde.
Aynen öyle.
Ben kendi adıma buna işte 140 yerine 145 verirdim ama önde ABS'si var derdim.
Kombine sistem bir fren var. Tabii arka freni sıktığında ön frenin hafifçe kendini sıkması herhangi bir işe yaramıyor. Kayacak olduktan sonra kaydırıyor zaten motor. Çünkü tekerlekler küçük.
Evet. Bir de üstüne gelen tekerleklerde fabrikasyon çok başarılı değiller.
Değil.
Yani biz şu an İzmir'de yaza girdiğimiz için seni çok uzun süre götürür.
Değiştiriliyor. Evet.
Aralığa kadar götürür.
Götürür.
Ama kışın ve yağmurda, soğuk havada, çamurda zaten İzmir'in asfaltı mükemmel ve tozdan geçilmediği için büyük bir problem olacak.
Yok. Problem.
Yani çok ya dikkatli süreceksin ya da gidip o lastiği paşa paşa alacaksın.
Aynen öyle.
Ya bu lastiği takıyorsunuz arkadaşım, biraz daha kalitelisini takın. İşte böyle minik şeyler, önde o MT logosunu yapana kadar, oraya para harcayana kadar böyle minik şeylere para harcasaymışsınız diğer sürüş güvenliği açısından önemli olan bence daha mantıklıymış. Ya mesela bir büyük eksik de artık skuterlarda mekanik oraya bir parça koyuyorlar. Yani manetle alakalı.
Hı hı. Hı hı.
Bir el freni olsaymış, Yamaha sanıyor ki bütün Türkiye Konya Ovası gibi dümdüz. Ama biz İzmir'de yaşıyoruz. İstanbul'da öyle Yeditepe namı değer. Yani bir el freni durabiliyor olmak, motoru yokuşta bırakabiliyor olmak büyük nimet.
Susturursa tabii ki de. Başka bir kötü özelliği dörtlü yok.
Dörtlü neden olmaz? ABS'den daha da önemli. Bir de bir düğme bir modül.
Ne yazık.
Hani bakıldığı zaman gerçekten çok düşük maliyetler ve çok büyük güvenlik önlemleri. Senin başına bir iş geldiğinde, bir yerde durman gerektiğinde arkandan gelen sürücüyü uyarmak için hani en basit şekilde o uyarı aleti neyse artık bir tane daha düğme koy şuna, dörtlü ne olur, dörtlü olmayan motor istemiyoruz.
Evet. Öyle bir modülümüz yok. Yok. Buraya Yamaha logosu koyacağına arabalardaki gibi orta göğsün üstüne dörtlü flaşörü koy.
Evet. Vallahi çok mantıklı.
Neden konulmaz biz de bilmiyoruz tabii ki. Belki Hindistan'da dörtlü işe yaramıyor.
Ya orada <laughs> değişik olabilir. Orada sinyal bile koymadan gönderiyorlarmış.
<laughs> Aynen.
Ama Bluetooth bağlantısı var Hindistan'da.
GPS de var.
O kaosta kaybolursan kalabalığın içinde bulursun yolunu diye GPS var.
<laughs>
Son bahsetmediğimiz bir şey, aydınlatmasından da şöyle seni mutsuz eden yönleri varsa bahsedelim isterim.
Aydınlatmasından mutsuz eden dörtlümüz yok. Ön kısa uzun far çok iyi.
Güzel, onu becermişler.
Gerçekten iyi.
Orada para fiyat kırmamışlar.
Hatta bazı motorlarda araba gibi çekersin ya, selektör atarsın.
Kalite kırmamışlar. Hı hı.
Bunda da aynı. Selektör atabiliyorsun.
Mis.
Mis.
Ya bu bir yaylı bir tuş, geri basıyor kendini.
Evet.
Aa, çok güzel. 3 kademesi var.
3 kademesi.
Yukarı zaten açtığın zaman kısa yanıyor direkt.
Kısa yanıyor.
Yukarıda uzun, aşağı basıyorsun selektör.
Evet.
Çok güzel.
Harika. Mükemmel mühendislik yapmışlar, tebrik ediyorum.
Bunun başarmışlar.
Ama uzun ve kısa far hariç geri kalan her şey stoplar, sinyaller halojen.
Öyle.
Yine 2025 yılına geldiğimizde artık bunları halojen far görmek istemiyoruz. Evet, yaparken maliyet ama ileride o farı patlayıp değiştirmekle uğraşmamak için daha uzun ömürlü, doğaya daha katkılı olabilmesi için artık lütfen bütün aydınlatma unsurları LED olsun.
Evet. Aynen.
Yamaha bizi duy, kullanıcıların duy. Tasarımı falan zaten çok şirin, çok güzel bir motor.
Tasarımı 10 numara. Sözüm yok tasarımına. Neos'tan geldiğim için, Neos'u verip buna başladığımız için hiçbir sözüm yok.
Var mı aklına gelen eksileri, artılarına geçelim mi?
Artılarına geçelim. Eksileri o kadar.
Neler var seni mutlu eden artıları Yamaha RayZR'da?
Yakıt.
Mükemmel cimri bir motor.
Aynen.
Yani PCX ile yarışabilecek kadar yakıt cimrisi, hatta ondan bir tık daha hesaplı yaktığı söyleniyor.
Evet.
Fabrika verisi 1.8 litre. Zorlasanız 3 litre yaktıramazsınız buna. Yamaha kalitesi ve mühendisliği kendini belli ediyor.
Bende 1.83 boy var. Ön taraf sığabiliyor. Hatta göstereyim size.
Lütfen.
Evet.
Eğer selede tam yerinize oturursanız rahat rahat,
Evet, çok rahat sığabilirsiniz.
bacak boyu çok uzun değilse 1.85, 1.90 sığar.
Rahat. Sığar. Çok
Ha belki dizler gidona değebilir.
çok fazla değeceğini zannetmiyorum. 1.83, 1.84, 1.85, 1.90'a kadar hatta çok rahat bu motora sığabilir. Arka sele yolculuk yapacak olanlar için gayet memnun edici, kaymaz ve güzel.
Blue Pop. Selenin işçiliği, kalitesi ve rahatlığı bence çok güzel olmuş.
Çok güzel.
Bu dikişlerin güzelliği, şuradaki Yamaha yazısı, arkanın yumuşaklığı, önün yumuşaklığı burada okeyiz.
Evet. Activa ile Neos'ta karşılaştırayım. Neos'ta arka selem daha küçüktü ve kayıyordu. Bunda öyle bir şey yok. Çok rahat. Enine biraz daha rahat ettiriyor.
Daha rahat ettiriyor dolayısıyla.
Arka kullanıcıyı çok çok daha rahat ettiriyor. Geçen ay rodaja sokmadan önce depoyu tamamen boşalttım. 1 litre benzin tam tamına 55 kilometre gitti.
Çok iyi. Zaten maksimumda da 57-58 falan 1 litreyle gider gibi bir şey var.
Evet.
İşte 1.8'i tutturuyor.
Evet, rodaja girmediği için o da galiba 55, belki 59 da yapardı.
Güzel, sakin.
Yakıt fazlalığı.
Biz sakin sürücüleriz.
Evet.
A noktasından B noktasına güvenli ulaşmayı seven insanlar olduğumuz için bu veriler bizim için çok normal ve güzeller.
Yeterli. Marşa verdiğinde tek seferde alıyor. Ne bileyim tık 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 yapayım. Veyahut da bir motorum daha var ayrıyetten. Onu köyde kullanıyoruz. Küba.
Bluebird falan mı?
Bluebird. Abi
Ama ben Bluebird'u genel 50'lik, 80'lik mi 125'lik mi o?
50'lik.
50'lik.
50'lik. Direkt 50'lik. Fabrika verisi hiç 80'liğe çevirttirmedim. Sıfır aldım. Gerçi bir haftada bir biniyoruz belki gittiğimizde. Basıyorum tık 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 ding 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 o sesi veriyor ya, çıldırıyorum. Ama bunda mesela Kurban Bayramı'ndan çıktık. 2 hafta hiç binmedim. Tuşa dokanmam yetiyor.
Çiçek gibi.
Çiçek çok güzel.
Genelde motorlarda zaten 2 günde 3 günde bir çalışmazsa aküden dolayı problem yaşamanız çok mümkün arkadaşlar.
Evet.
Bu arkadaşın biraz yeni olması, Yamaha'nın teknolojisi de Cuba'ya kıyasla burada farkını belli ediyor.
Aynen öyle.
Başka seni mutlu eden güzel özellikleri RayZR'ın
Başka. Casio yapısına benzettik. Ama şöyle bir güzel yapısı var bu Casio göstergesinin. Ekran büyük. Ekrana hangi açıdan bakarsan bak. Gece, gündüz, güneş ışığında o Casio ekranının o siyahlığının kaç kilometrede gittiğini gösterebiliyor bize.
okunuyor, net bir şekilde gözüküyor.
Okunuyor. Net bir şekilde gösteriyor.
Radar hız cezaları da bu kadar ağırlaştırılmışken kaçla gittiğinizi takip etmek artık daha önemli bir hal aldı bence.
Evet. Casio'nun yapısı burada <laughs> güzel. Burada devreye o giriyor sadece. Kötü yanlarını saydık tabii. İyi yanı da burada göstergenin bu.
Bir de bir sürü ışığı var. Sakin gidersen bir eko yakıyor abi, az yakıyorum ben diyor sana.
Evet.
Kalkarsan ben sana asistif yapıyorum diyor o hibritle, haberin olsun diyor. Güzel, değişik, hani bir şeyler koymuşlar en azından, dümdüz göndermemişler.
Güzel. Evet.
O açıdan güzel olmuş. Aydınlatması kısa uzun zaten mutluyum dedin.
Mutluyuz.
Sürüşü, konforu, süspansiyonu, oturuşu rahat ettiriyor.
Güzel. Harika. İşte dediğimiz gibi sadece o bir titreşim kısmı. O da çok fazla kayda alınacak bir değer değil. En güzel yanlarından bir tanesi de ayakla çalıştırma.
Evet, o büyük bir artı. Akünüz bittiğinde bir şey olduğunda o kickstart hayat kurtaran bir şey.
Aynen öyle.
Ve tekte alıyor. Hiç yormadan böyle pıt yapıyorsunuz. Kickstart hemen çalıştırıyor motoru.
Hatta yapabiliriz bir kez.
Bir artı daha hemen sesini duyunca çok sessiz.
Sessiz.
Kafa ütülemiyor.
Çok sessiz. Aynen öyle.
Beyninizi yormuyor, kulaklarınızı yormuyor.
Harika bir çalışma sistemi var. Yamaha'nın her zamanki sesi. Bu sesi 2005 yılında aldığım Krypton'la aynı. Neos'la aynı diyebilirim. Bu benim 3. Yamaha.
Yamaha seviyorsun.
Çok seviyorum.
Kaliteden şaşmıyoruz diyorsun.
Tabii ki de. Krypton benim hayalimdi 2005 yılında. Liseye gidiyordum.
2005'ten 2025'e 20 senelik bir motor macerası.
20 senelik bir öyküsü var. Ses aynısı.
Ya güzel yapıyorlar o yüzden Yamaha kalitesi, bloğu hani teknolojisi için değil, zaten teknoloji sunmuyor Yamaha artık.
Güzel.
Dediğim gibi 2005'lerde biraz böyle hani üstümüze alın size teknoloji abi çok üstüme gelmeyin demeye başladı. Ya bloğun kalitesi ve performansı için alıyorsunuz abi.
Alınacak bir motor mu? Çok güzel bir motor.
Hele lansman fiyatından yakaladıysanız mükemmel.
Harika. Ha, bugün için derseniz ki 140 bin lira değer mi? Tartışılır. Daha önce dedim. Tamam, 140 bin lira tartışılır.
Evet.
Ama 2024'te alınacak bir motor muydu 90 bin liralara?
Kesinlikle.
Kesinlikle alınacak bir motordu.
Evet.
Artı olarak arkada L sibobumuz var.
Çok büyük kolaylık.
Çok büyük kolaylık.
Ya böyle ince ufak şeyler istiyoruz işte.
Evet.
Çok büyük şeyler beklemiyoruz bu fiyat bandındaki motordan.
Önde L sibobumuz yok.
Orada fabrikada parça bitmiş. <laughs> Arkaya yetişir anca abi. Arkaları takıl sadece deyip göndermişler Hindistan'dan motoru.
Artı bir özellik, daha önce konuştuğumuz gibi. Evet, start stopumuz var.
Var mı özellik olarak? Evet var. Ne kadar faydalı olduğu tartışılır.
Evet, var.
Var.
Bana göre faydasız.
Bence de faydasız.
Keşke bunu yapacak olduğun yere ABS koysaydım motor.
Ya da dörtlü koysaydı.
Dörtlü koysaydım.
O kadarına razıyız. Dörtlüye de razıydık.
Bakımları 3000'de bir.
Japon için güzel. Çinliler gibi böyle 2000-2500 değil ama bir 5000-6000 olmasını ister miydik? O da motorun bloğundan ve aldığı yağ kapasitesinden kaynaklanıyor.
İsterdik.
Yine güzel.
Güzel.
Yine güzel.
Çok güzel.
Öldürmez ama güldürmez de arada normal bir yerde duruyor.
Askılığımız burada iyi düşünülmüş.
Güzel mi? Yani ben olsam saklama kabı olarak eldivenlik yapardım.
Şöyle ufacık bir cep ya.
Ufacık bir hani telefonluk.
Şuraya, evet. Hani şunun yerine şöyle bir plastik parça.
Evet. Burada çukurunu açmışsın buraya. Her şeyin hazır. Ya buraya kapalı bir kutu yapıp.
Bak kapalı kutuyu yaptın ya. Ucuna da şöyle bir tane çentik plastik gene. Hatta çentik değil, etrafını boş bırak, ben poşeti geçireyim oraya.
Evet. Gerek yok. Aynen öyle.
Yani şundan daha hesaplı olacağına eminim ben ya. Oynar bir parça mekanizma, bunun <laughs> maliyeti daha yüksektir bence abi.
<laughs> Bence de daha yüksektir maliyeti. Çünkü ona bir sürü bir kavis vermiş.
Yani ABS plastik ama dediğim gibi bir tane bütün plastik yapmak bence içine de bir oyuk yapmak torba için çok mantıklı olurdu.
Evet.
Bu sefer saklama gözü var. USB niye yok diyeceklerdi.
Derlerdi.
Diyoruz ama USB niye yok?
Ben de diyorum. Keşke olsaydı.
Yani yapısı öyle bir şey ki telefon tutucu almak isterseniz aynanın altına falan monte etmeniz lazım.
Evet.
Yani gidonda da yer yok.
Yok.
Dolayısıyla telefon cepte kalıyor arkadaşlar.
Bunu sonradan taktık zaten. Hani bir önemsiz bir şey ama yakışıklı durdu.
Zaten en büyük artılarından bir tanesi de yakışıklı ve işte gençlere hitap etmesi.
Evet.
Biraz daha tarz isteyen o işte pideci, pizzacı motorlarının tasarımının dışında artık.
Dışında.
Hani tırnak içinde söylüyorum pideci, pizzacıyı kimse yanlış anlamasın. Gerçekten albenisi olan bir motor. İşte burada bir rüzgar kanalı var, orada bir rüzgar kanalı var. Hiçbir işe yaramasa da tasarımı tatlı.
Evet.
Görsel olarak hitap ediyor. Ki ben zaten siyah rengi çok seviyorum. O yüzden çok yakışmış. Başarılı, güzel.
Motorumuz hava soğutmalı zaten. Su soğutmalı mı, hava soğutmalı mı desen evet tartışılır.
Ya o da bir ekstra maliyet oluyor.
Ekstra bir maliyet.
İzmir atıyorum 2-3 ay çok sıcak ama mesela Antalya İzmir'den daha sıcak, daha nemli.
Çok sıcak. Evet.
Belki orada biraz daha önem kazanıyor olabilir su soğutması.
Evet.
Yine fiyat performans olması açısından hava soğutmalı.
Neos'ta hiç sıkıntı çekmedim. Neden? Mesela ben Turgutlu'ya gidiyorum. Neos'ta gidip geldiğimde su soğutmalı. Çatlamaz patlamaz.
Durmadan devam.
Durmadan devam. Hiç sıkıntısız. 50'lik olmasına rağmen.
Büyük başarı.
Çok büyük başarı. Su soğutma var çünkü. Ama şimdi sen 50'liğe kalkıp da su soğutmalı koyabiliyorsan abisi burada ama hava soğutmalı koyuyorsun. Niye maliyetten çalıyorsun?
Yani hararet göstergesi var mı bu arada?
Hararet göstergesi yok.
Benim için o da eksi mesela.
Eksi.
Hava soğutmalı bir motorda özellikle.
Evet.
Ya su soğutmada da arıyorum ben. Arkadaşlarımız diyorlar ki yani hararet mi kaldı diye. Ya bence önemli bir özellik. Sizce olmayabilir.
Bence de önemli bir özellik.
Ben görmek istiyorum. Yolda Ağustos'un sıcağında motor ne durumda? İnsan bir öğrenmek istiyor.
Mesela dün ayın 20'siydi. İzmir'de öğlen saat 1'de diyeyim, arabayla çıktığımda araba derecem 41 gösteriyordu. Sıcak mı? Çok sıcak. Bugün Allah'tan esiyor.
Var mı söyleyebileceğin ekstra bir şey? Artı, eksi?
Yiğit Hocam, motor için dizayn olarak söyleyebileceğim hiçbir şey yok.
Evet, çok yakışıklı.
Çok yakışıklı. 125'liklerin içerisindeki en yakışıklı motorlardan bir tanesi diyebiliriz. Hatta birinci sıraya bile koyabiliriz.
Renkler ve zevkler biraz da beğeni göreceli bir kavram.
Evet. Ama eksilerine geldiğimizde dediğimiz gibi Bluetooth, dörtlü flaşör, ABS.
Ama iyi. Yani çok elzem eksikler, çok önemli eksikler bunlar.
Çok önemli eksikler.
Güvenlik eksiği ya. Yani keyfi eksik değil bunlar.
Bunlar değil. Bunlar eksik. Genel olarak motorumuz Güzel, çok güzel.
Ya uzun yıllar terlik niyetine binilebilecek, sorunsuz dert açmayacak bir makine.
Uzun. Aynen. <laughs> Tabii tartışmaya kapalıdır zaten. Uzun yıllar en az ben 2005'ten aldığım motoruma 2015'e kadar bindim. 10 yıl bindim. Hiç arıza vermedi.
Yağını suyunu değiştirdin, devam et.
Tabii hiç arıza vermedi. Ne olsa da aynı şekilde 2 sene civarında bindim. Hiçbir arıza vermedi. 50'lik olmasına rağmen vermedi. Ama Ümit desen ki Küba'ya biniyor musun? Evet biniyorum. Bir ayda bir, iki ayda bir mutlaka bir kontrole götürüyoruz.
Sağlam mı hala gidiyor mu diye.
<laughs>
<laughs> Bizim de bir tane Kuba Bluebird incelememiz var. Onu da şu aşağıya bir yere koyarım mutlaka. Ben mesela Cuba'nın gidişini o 80'lik bu arada. İşte 50'lik geçen 80'liklerden. Yani o alt devirleri güzel beslemişler motorla.
Evet.
Güzel kalkıyor gidiyor. İki kişi falan da rahat binebiliyorsun yani böyle 60-70 kilo iki kişi bindiğinde de götürüyor.
Götürüyor.
Ha, parça kalitesini soracak olursam fabrikadan öyle bir çıkıyor ki motor servise kötüyse eğer güzel ilgilenecek bir adam bulamazsan başına püskülü belayı aldın.
Evet. Bir de şöyle bir şey var. Bu motorla ilgili daha yeni olduğu için kimse herhangi bir bilgi tecrübesine sahip değil. Bluetooth özelliği var zannediyordum. Navigasyon özelliği var zannediyordum. Arıyorum arıyorum yok. Servisi aradım. Ben dedim Bluetooth yok bu araçta. Avrupa standartları kullanıcı kılavuzunda göstermişsiniz. Neden yok?
Biz Orta Doğu'yuz çünkü abi.
Evet. Ücretsiz olarak takılmasını istiyorum dedim. Ondan sonra Yamaha servisini aradım. İzmoto'yu aradım İzmir'de. Manisa'yı aradım, Akhisar'ı aradım. Adamlar yok dedi. En son bir tane nerede olduğunu hatırlamıyorum. Yamaha servisini aradım. Bluetooth'umuz var dedi. Nasıl var arkadaşım ya dedim. Var dedi. Şöyle şöyle dedi. Baktık. Adam sonra dedi ki aa yokmuş dedi. O da bilmiyor. Hani durum böyle. Çok fazla bilgi sahibi değiller. Yetkili servislerimiz de değil. Daha çok deneyim sahibi olmasını tavsiye ediyoruz tabii arkadaşlarım.
Evet, yani yetkili servise biliyorlar diye gidiyoruz arkadaşlar. Yoksa sokak arasındaki tamircilerimiz de tamir ediyorlar yani. Yağını suyunu değiştirip gönderiyorlar seni.
Ben garanti için yetkili servise gitmiyorum. Zaten Yamaha dediğimiz motor herhangi bir sorun açacak bir motor değil.
Sorun açmayacak, dert açmayacak motor.
Toyota'ya düşünmüşüz, Yamaha'ya düşünmüşüz.
Dertsiz tasasız.
Dersiz tasasız. Aynen. Durumumuz bu. Motor için söyleyeceklerimiz benim bu kadar. Yiğit Bey sizin?
Benim de bu kadar. Zaten burada asıl esas olan bizim senin kullanıcı deneyimini aktarmandı. Arada da bizim de edindiğimiz bilgileri ve tecrübeleri beraber harmanlayıp izleyici arkadaşlara aktarmamız oluyor. Bugün yakışıklı mı yakışıklı, tarz mı tarz Ümit'in Yamaha RayZR ile beraberiz. Kendisine vakit ayırdığı, bize motorunu ve deneyimlerini aktardığı için çok teşekkür ediyoruz. İyi ki geldin Ümit.
Ben teşekkür ederim. Siz de iyi ki geldiniz.
Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı lütfen unutmayınız. Bir sonraki videomuzda görüşene kadar kendinize iyi bakınız. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.